Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz ve kıymetli abonelerimiz. Bugün günlerden Cambaz dedik arkadaşlar. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine dokuz kilometre mesafede Gönen ilçesine bağlı Cambaz mahallesindeyiz arkadaşlar. Cambaz mahallemizde altı yüz yetmiş bir metrekare terkleri yapıldıktan sonra altı yüz yetmiş bir metrekare. Normalde burası yedi yüz otuz altı metrekareydi. Yola terkleri yapıldıktan sonra altı yüz yetmiş bir metrekare kaldı. altı yüz yetmiş bir metrekare köy mücavir alanları içerisinde yüzde elli iki kat konut imarına sahip arsa vasfında bir tarlamız var burada arkadaşlar. Arsamızda görmüş olduğunuz gibi arkamdaki dereye, cephe, dereye sınır bir tarla. Tarlamızın görüyorsunuz burası resmi kadastral yolu, köy içi yolu arkadaşlar. Bu yol ana yola, ana asfalta, yani bundan sonraki e, ne köyleri var? Fındıklı var. E, bir daha Yeşilköy, Yenice'ye gidiyor bu yol. E, Fındıklı yoluna, yani ana asfalta, köye gelen ana asfalta iki yüz metre mesafede arsamız. Ve köye giriş yolumuz da burası. Şu anda köprünün üzerindeyiz. Ve hemen deremiz, hemen bitişinde de arsamız arkadaşlar. Şimdi arsamızın başına geçiyoruz. Hem arsamızın çekimini yapalım. Ama dilerseniz önce bir havadan drone çekimimizi yapalım. Daha sonra da videomuza drone çekimini yaptıktan sonra arsamızın içerisinde arsamızı tekrar karadan da bir çekerek videomuza devam edelim arkadaşlar.
Sevgili takipçilerimiz, az önce drone çekimimizde izlemiş olduğunuz gibi mahallemizin görselliğini, görüntüsünü, çevresini, doğasını sizlere izlettik arkadaşlar. Şimdi burada Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine dokuz kilometre mesafede Cambaz mahallemizde daha önceki eski tapuya göre yedi yüz otuz altı metrekare. Ancak görmüş olduğunuz yola olan terkleri, komşuya olan terkleri, dereye olan terkleri yapıldıktan sonra yeni tapumuz altı yüz yetmiş bir metrekare kalacak arkadaşlar. Burada da altı yüz yetmiş bir metre arsa içerisinde az önce de söylediğimiz gibi sevgili takipçilerimiz, köy mücavir alanları içerisinde. Şöyle bir çevreyi de gösterelim Oğuz. Hemen yakınındaki evler de yavaş bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi köy mücavir alanları içerisinde kalıyor. Yani köyün e, imar sınırları, anlayacağımız şekilde konuşalım. Köyün imar sınırları içerisinde kalan bir tarlamız var. Ama köy imar sınırları içerisinde kaldığı için arkadaşlar ne oluyor? Emsal teşkil ediyor. Emsal teşkil ettiği için de e, imar, görmüş olduğunuz komşu evlerimizin imarları neyse burada da aynı şekilde. Şimdi yüzde elli iki kat imarlı diyoruz arkadaşlar. Yani yüzde elli demek burada e, altı yüz yetmiş bir metrekare arsamızın içerisine üç yüz yetmiş beş metrekare civarında inşaat alanı yapabiliyoruz. Ancak tek temel üzerinde iki yüz elli metrekareyi geçemiyoruz sevgili takipçilerimiz. Yani buraya iki yüz elli metrekare temel atıp iki yüz elli de veya da kalanını e, üzerine işte iki yüz ellinin üzerine ne kalıyor? yüz yetmiş, yüz yirmi beş kalıyor. yüz yirmi beş de üzerine toplamda üç yüz yetmiş beş metrekare civarında inşaat alanımız var burada arkadaşlar. Arsamız görmüş olduğunuz dereye. Bu dere yaz kış e, akan bir dere. Ama böyle e, Normal içerisine atıkların karıştığı bir dere değil arkadaşlar. Direkt kaynağından, dağdan kaynayan suyun geldiği bir dere. Malum bu sene çok kurak gidiyor ama kurak gitmesine rağmen yine de az da olsa deremizde su var arkadaşlar. Şimdi sık sorulardan sorulan sorulardan birinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane ev yapabiliyoruz mu diye soruluyor. Evet, buraya iki tane ev yapabiliriz. Ancak nasıl yapılabilir sevgili takipçilerimiz? Dilerseniz hem anlatayım size hem de arsamızı şöyle bir gezelim sevgili takipçilerimiz. Nasıl oluyor? iki yüz elli metrekare tek bir temel atıyoruz. yüz yirmi beşer metrekareden iki tane buraya ee, iki ayrı girişi olan, evet iki ayrı girişi olan evinizi yapabiliyorsunuz. Nasıl olacak bu? Şimdi iki yüz elli metrekare tek bir temel attığınızı düşünün arkadaşlar. Ve bunu ortadan bölüp yüz yirmi beşer metrekare veya yüz yüz elli şeklinde ortadan bölerek iki ayrı giriş yapıp buraya iki tane ev yapabilirsiniz. Ama iki ayrı temel şeklinde yapamıyoruz arkadaşlar. Arsamızın sınırları bakın görüyorsunuz, resmi yolumuz ve yola sıfır arsamız ve bitiş sınırımızda hemen görmüş olduğunuz bakın orta yerde e, ağaç kazıklar ve çalılarla çevrilmiş e, sınırımız burası sevgili takipçilerimiz. Bu şekilde burada altı yüz yetmiş bir metrekare net tapu alanına sahip bir arsamız var arkadaşlar. Arsamızın şebeke suyu hemen görmüş olduğunuz şu ağaçların dibinden geçiyor sevgili takipçilerimiz. Elektriğimiz zaten görüyorsunuz komşumuzun evinde var. Hemen arsamızın başında bakın arsamızın başında elektrik direği ve aydınlatma direği mevcut arkadaşlar. Bu yolla köyün içerisine, köyün meydanına gidiyor sevgili takipçilerimiz. Ayrıyeten de şebeke suyunun dışında da arsamızın içerisinde açılmış bir kuyumuz var. Evet, şebeke suyunun dışında arsamızın içerisinde açılmış bir kuyumuz var arkadaşlar. Şimdi kuyuya doğru ilerleyelim. Bakalım kuyumuzda suyumuz var mı? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Buraya da bir tane ceyranlı motor kurup zaten içerisine giden bir borusu var. Ceyranlı motoru kurup buradan suyumuzu almak mümkün. Şu taşı yavaşça kaldıralım buradan şimdi arkadaşlar. Evet, kaldırdık. Bakıyoruz şimdi hep birlikte. Su var mı? Evet, suyumuz var. Şöyle içine bir taş atalım. İzleyicilerimiz görsün. Su da bayağı yüksek seviyede. Gördünüz arkadaşlar. Kuyumuzda suyumuz var. Bir de dereye inelim tekrar. Derenin içerisinden de bir çekim yapalım. Siz değerli izleyicilerimize deremizdeki suyun ne kadar olduğunu bir görelim arkadaşlar. Bakın, az da olsa şu anda akan bir suyumuz mevcut. Tabii ki bu su tertemiz, direkt kaynağından gelen akan bir su. Buradan suyu da kullanarak bahçemizi sulayabiliriz. Zaten bahçemizde kuyumuz mevcut. Kuyuda da su bol. O yüzden de deredeki suya çok fazla ihtiyacımız kalmaz arkadaşlar.
Bakın görüyorsunuz kavak ağaçları sınırımız oluyor. O şekilde yola çıkıyor. Yoldan da köyün merkezine gidiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz ve takipçilerimiz. Videomuzun başında da söylediğimiz gibi Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine dokuz kilometre mesafede Cambaz Mahallesi'nde altı yüz parselde bulunan yedi yüz otuz altı metrekare tapu alanına sahip ancak terkleri yapıldı. E, yeni tapu çıkacak. altı yüz yetmiş bir metrekare köy mücavir alanları içerisinde iki kat konut imarına sahip bir arsamızın tanıtımını yaptık sizlere. Mahallemiz adı üstünde Yörük Mahallesi. Ee, mahallemizin marketi yok ancak her gün ekmek geliyor. Haftada bir günde pazar arabası geliyor. Gönen ilçe merkezine çok yakın. Ee, Salı günleri üç sefer minibüsün mevcut. Ee, sair zamanlarda da saat başı yüz metre çıktığımız zaman, çatrık diyoruz biz arkadaşlar. Ana asfalta çıktığımız zaman yüz metre ana asfalta çıktığımız zaman oradan da saat başı diğer köylerden gelen minibüsler geçiyor arkadaşlar. Siz de böyle bir yere sahip olmak, köyün doğasında, köyün yeşilliğinde, temiz havasında, bol oksijeninde, koronadan uzak, şehir stresi, şehir trafiğinden kaçıp ben de köye yerleşmek istiyorum. Bir bahçem olsun, toprağı olsun. Orada toprağımda domatesimi, biberimi doğal bir şekilde yetiştirip organik dalından koparıp yemek ve böyle bir dere kenarı, bahçesinde kuyusu bulunan bir yere sahip olmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır, sıfır beş yüz kırk üç üç yüz altmış beş yetmiş altı yirmi beş numaralı telefonlardan bize her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Altta gördüğünüz abone ol tuşuna basmanız yeterli arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Oğuz kardeşim, uzun zamandan beri senin sesini duyamıyorlar. Bak bana sitem ediyorlar. Sen de iki üç bir şey söyle de.
Hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum herkese buradan. Ee, siz de böyle doğa içerisinde güzel bir yerim olsun istiyorsanız İbrahim Bey'le birebir görüşebilirsiniz. Ee, elimden geleni yapmaya çalışır her zaman yani.
Hep topu bana atıyor arkadaşlar. Hep İbrahim Bey şöyle, İbrahim Bey'le. Ya ben görüşmüyorum. Sen görüş bir kere. Sen de telefonunu söyle. Sen belki seni arayacaklar. Söyle sen de numaranı.
Ben de numaramı söyleyeyim e, değerli izleyicilerimiz. sıfır beş yüz kırk beş.
Sen devam et.
E, sıfır beş yüz kırk beş üç yüz elli bir kırk bir doksan bir numaralı telefondan da e, bana ulaşabilirsiniz. Benim ismim Oğuz Ortan. E, daima istediğiniz saatte bizi arayıp e, bilgi alabilirsiniz bu konuda.
Vallahi arkadaşlar şimdi Oğuz dedi bak istediğiniz saatte arayabilirsiniz dedi. Saat on ikiye kadar benim telefonum açık. on ikiye kadar beni arayabilirsiniz. on ikiden sonra e, tekrar et numarayı.
sıfır beş yüz kırk beş üç yüz elli bir kırk bir doksan bir numaralı telefondan bana daima ulaşabilirsiniz değerli izleyicilerimiz.
on iki ile gece on iki ile unutmayın arkadaşlar. Gece on iki ile sabah dokuz arası Oğuz kardeşimi arıyorsunuz. Ee, sabah dokuz ila on iki arasında da diğer altta yazan numaraları aramanız yeterli arkadaşlar. Tabii ki bu işin esprisi. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki çekimimizde görüşmek üzere arkadaşlar.